Bazı insanlar bugünlerde Hz. Adem ile Hz. Havva'nın ilimleriyle ilgili sorular sormaya başladılar. Tabi buna vesile olanlar oldu. Hz. Adem'i, Hz. Havva'yı küçümseyecek ifadeler kullanan insanlar oldu. En evvel şunu ifade edelim ki Hz. Adem babamız ilk insan ve ilk peygamberdir. İkincisi, Cenab-ı Hak onu halife-i arz olarak, dünyanın arzın halifesi olarak yaratacağını ve ona büyük emaneti yükleyeceğini ifade buyuruyor. Bundan haberi olan melekler hikmetini öğrenmek noktasında Cenab-ı Hakk'a adeta şöyle bir serzenişte bulunuyor. Diyorlar ki melekler, Bakara suresi 30. ayette geçiyor. Melekler diyorlar ki Ya Rabbi, küre-i arzda fesat çıkaracak, kan akıtacak bir mahluk mu yaratıyorsun? Halbuki biz seni hamdinle tesbih ediyoruz. Cenab-ı Hak, Hz. Adem babamıza bütün isimleri talim ettiğini ifade buyuruyor. Devam eden ayette, Bakara 31. ayette. وَعَلَّمَ آدَمَ الْاَسْمَاءَ كُلَّهَا diye buyuruyor. Hz. Adem'e bütün isimleri talim etti. Cenab-ı Hak adeta bizim nazarımıza şöyle bir münazarayı arz ediyor. Allah meleklere bütün mahlukatı, mevcudatı göstererek söyleyin bakalım bunların isimlerini diye hitapta bulunuyor. Melekler bakıyorlar, hiçbir şey söyleyemiyorlar ve diyorlar ki Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ya Rabbi, seni noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Bize öğrettiklerinden başka hiçbir şey bilmiyoruz. Sen alim ve hakimsin diye ifade ediyorlar. Cenab-ı Hak Hazreti Adem babamıza soruyor. Ya Adem, bunların isimlerini söyle. Hazreti Adem babamız hem eşyanın isimlerini hem onlarda tecelli eden ilim ve fenleri ve onların arkasında onları besleyen Cenab-ı Hakk'ın isimlerini teker teker mükemmel bir manada bütün melaikelere ve cinlere bu manada anlatıyor ve izah ediyor. İşte burada şunu anlıyoruz ki Cenab-ı Hak Hazreti Adem babamıza büyük emaneti yüklemiş. Yani Cenab-ı Hak bütün isim ve sıfatlarının adeta nasıl cereyan ettiğini, nasıl tecelli ettiğini, ne manaya geldiğini Hazreti Adem'in bizzat özünde hissettirmek suretiyle, yani bizde ilim var, Cenab-ı Hakk'ın ilmini, hikmet var, Cenab-ı Hakk'ın hikmetini, bizde farklı farklı bu manada sıfatlar var, Cenab-ı Hakk'ın o manadaki sıfatlarını anlıyoruz. Nasıl ki ben görüyorum, Cenab-ı Hak da görerek iş yapıyor diye o manaları anlıyoruz. İşte burada Cenab-ı Hak Hazreti Adem babamıza adeta bir miras vermiş. Ve bu miras bütün esma-i ilahi, Cenab-ı Hakk'ın isimlerini anlama, İki, Cenab-ı Hakk'ın kainatta tecelli ettirdiği bütün fenler, bütün ilimler ve bütün sanatlar ve bununla beraber eşyayı tanıma özelliği Cenab-ı Hak vermiş. Bütün bu fenlerin ve Cenab-ı Hakk'ın isimlerini anlamanın adeta manevi bir mal ve miras hükmünde olduğunu kabul ettiğimizde ki öyle, bütün insanların bildiği fenler, ilimler, sanatlar ve Cenab-ı Hakk'a ait olan bütün bilgiler ve eşyaya dair bütün meseleler ve bilgiler Hz. Adem'den insanlara dökülüyor. Hz. Adem bütün insanların sahip oldukları manevi ilimler, fenler ve sanatların adeta kendisi bir sahibi hükmünde ondan onlara döküldüğünü ifade ediyoruz. Ve bu ayet-i kerimeden anlaşılıyor ki Hz. Adem babamız çekirdek hükmünde bütün fenlerin adeta sanatların ve bütün ilimlerin sahibi hükmünde. Çünkü atlar fenlerle uğraşmaz. Niye? Onların babalarından kendilerine bu manada bir manevi mal irsiyet olarak kalmamış. Koyunlar herhangi bir ilimle uğraşamıyor. Herhangi bir hayvan herhangi bir sanatla uğraşamıyor. Ama biz hem sanatlar, hem ilimler, hem fenlerle uğraşabiliyorsak, kainata dair bilgiler elde edebiliyorsak, Cenab-ı Hakk'a ait olan ilimleri tahsil edebiliyorsak, bütün bunların adeta sebebi o noktalarda zengin olan Hz. Adem babamızın o manevi malının bize dağıtılmasındandır. Şimdi birileri çıkmış, Hz. Adem babamıza haşa, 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 cahil diyecek kadar küçülebiliyor insanlar. Evet, sinek seyretmez asumanı. Bir mikrop bir insanın herhangi bir yerine yerleştiği vakit bu insanı tarif et diye sorulduğunda sadece kendisi kendi penceresinden, kendi gözünden görebildiği yeri tarif edebilir. Bütün insanları, bütün insanlığı ya da o içinde bulunduğu insanı tarif etmesi mümkün değildir. İşte bazı insanlar da Kur'an'ın evrensel bakışıyla, Kur'an'ın bütün kainata bakan nazarıyla hadiselere ve Hz. Adem'e bakmadıklarından dolayı onu mükemmelen tarif etmesi mümkün değil. Kendi caniplerinden ve kendi açılarından değerlendirir. Cahil olan ona cahil der, ilmi olan onun ilminin yetişilemeyecek bir derecede olduğunu ilan eder ve kabul eder.